فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
İbn Kayyım'ın arkadaşlar durumu İbn Teymiye'den farklıdır. İbn Kayyım'ın 3 tane dönemi var bu konuda. 3 dönem geçirtmiş İbn Kayyım. Nereden biliyoruz? Elimizdeki kitaplarıyla. Bakıyoruz İbn Kayyım'ın birinci görüşü meylediyor fenaınlara. Meylediyor. Ama söylemiyor. Meylediyor. Bak meylden üstlenmek farklıdır. Nereden anlıyorsun bunu? Ne kitaplarından? Fenaunlarda Hadil Ervah ila Biladil Efrah. Burada fenaunların delillerini getiriyor, şoktan serdediyor. O birisileri seyrek geçiyor. Ehl-i sünnetin delillerini. Demek ki meylediyor ama açıklamıyor. Demiyor fenaunlar. Sadece delil getiriyor. Ne diyor sonunda da? İki görüş de böyledir diyor. Yani sen artık kendini anladığını anla diyor. Bir de Şifaül Alil kitabında. Orada da bu konuda konuşuyor. Orada da meylediyor, söylemiyor. Sava'ikul Mursele alel Cehmiye vel Muattile o kitabında da aynen meylediyor. Neye meylediyor? Ateş yok olur diyor. O delilleri getirir. Ayet, hadis, yeniden sahabelerin kavullerini. Hatta sahabenin bazı kavullerini orada hasen derecesine, sahih derecesine çıkartıyor. Ama demiyor bu doğrudur. Sadece delillerini serdediyor. İkinci görüşü arkadaşlar Nuniyesi var. Nuniye şiirdir. Şiirden itikadı şiirden düzüyor. Orada İbn Kayyım o Nuniye'de ne yapıyor? Daha getiriyor ama ehl-i sünnetin görüşünü ağır bastırıyor bu sefer. Diyor ki bu azim bir meseledir. Ama Allah subhanehu ve teala inne rabbeke fe'alun lime yurid. Allah istediğini yapar diyor. Burada ne yapıyor? Bu meselede duruyor. Tevakkuf ediyor. Birincide meylediyor. İkincide tevakkuf ediyor. Diyor valla bu çetrefillidir. Hatta bir yerde soruyor. Bu şeydi kitabında Hadil Ervah'ta. Diyor Şeyhülislam'a ben sordum. Bu konuda ne diyorsun? Şeyhülislam diyor bu azim bir meseledir. Çetrefilli bir meseledir ama ehl-i sünnetin görüşü budur. Burada kendisi ne diyor? Bu azim bir meseledir, çetrefillidir ama Allah her istediğini yapar, tevakkuf ediyor.
Üçüncü görüşü ki bu görüş üzerine de öldü en son kitaplarından ehl-i sünnetin görüşünü üstleniyor, ondan inanıyor. Burada da yani cezmediyor. Cezim nedir?
Kesinlik.
Kesin. İkrar ediyor. Birinci, bazı kitaplarında telmih ediyor. Telmih nedir? Yani üstleniyor. Ne gibi? Zad-ı Mi'ad kitabında mukaddimede. Ön sözde söylüyor. Diyor işte cennet ve cehennem kalıcıdır. İçtima' Cüyüşül Muattile'de aynen orada selefin kavlini getiriyor. He? Orada selef alimlerin kavlini getiriyor. Susuyor. Demiyor o bir görüşte var. Yani susması ikrardır. Sonra bir kitabında en son kitaplarından Vabil-i Sayyib min Kelam-ı Tayyib kitabında kesinlikle ikrar ediyor. Diyor ki ataş darül hubustur. Orada insanları kalıcıdır. Ebedi olarak da kalıcıdır. Sonra Tarikul Hicreteyn ve Bab-ı Saadeteyn. Bu kitap tercüme olmamış galiba. Olmuş mu?
İki hicret yolu.
Hicret yolu. Orada da aynen kalıcıdır diyor. Ondan dolayı bu ki alim İbn Teymiye'den İbn-i Kayyım'ın en son görüşleri fenaunlarla ilgili innehu ehl-i sünnetin görüşüdür. Anlatabildim mi? İbn Teymiye hiçbir zaman fenaunları üstlenmemiş. Sadece kişinin delini getirmiş. İbn Kayyım ise de önce meyletmiş, sonra tavakkuf etmiş, sonra demiştir ehl-i sünnetin görüşü üzerine itikad etmiştir.